Kayalar Grup Avrupa firmamız Kayalar G M B H olarak Avrupa'nın en iyi işletmelerinden yine birindeyiz. Burası sürekli ödül alan bir işletme. Toplamda üç bin başlık bir işletme. Avrupa'da çeşitli ödüllere sahip bir işletme. Ee, Kasım'ın bugün yedisi itibariyle on laktan onuncu laktasyonu görmüş ve toplamda yüz elli ton süt verisini almış. on yıllık süt verisi olarak. Ee, bugün bunun ödülünü almışlar. İşletme ödüle doymuyor. Ve biz de bu hayvanların kızlarını ülkemize, işletmemize götüreceğiz Allah izin verirse. Aralık yedi itibariyle seçimlerimizi tamamladık buradan. Ve Türkiye'ye, Burdur Gölhisar Sorkun Köyü'ndeki işletmemize siz üreticilerimizin seçimlerine sunacağız. Şimdiden herkese hayırlı bereketli günler dileriz.